YouTube FeePe kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Çarlarımız mermi gibi kasılmaya devam ediyor dostlarım. Ne yaptık kardeşim bugün? Bugün kardeşler e, page ikileri açtık. Bütün çarlar arkadaşlar. Tek tek gittim, hepsinin page ikisini açtım. Neden açtım arkadaşlar? Lazım olacak. Çünkü biliyorum lazım olması gerektiği için e, bunları da oluşturdum. E, çarlarda arkadaşlar bir M, bir buçuk M gibi e, gold kasmaya başladığı için e, job'u da giydirdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere job level de kasmaya başlıyoruz. Şu anda arkadaşlar partimiz elli level ulaştı. Çarlar elli level şu anda kardeşim. Dediğim gibi şu an hemen hemen her şey istediğim gibi gidiyor. Düzgün bir şekilde ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar. E, Char'ları elli level oturtturduk. Bu saatten sonra belki birazcık e, şeye oturabilirim arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı var partide. Arkadaşlar token, token kasamıyoruz. Token kasamamamızın sebebini bilmiyorum. Aslında hızlı kasmamız lazım. Çok yavaş token kasıyoruz. Bunun sebebini anlamış değilim kardeşim. Token kasmak için birazcık e, char'ları gaba yatırabilirim. Hem S P açısından hem de şey açısından birazcık gaba oturabilirim. Bu arada gör ölmüş arkadaşlar. Char'ların isminden arkadaşlar basit olsun diye bu şekilde koydum. Çok da önemli değil. Hızlı hızlı kasalım edelim diye. Char'ların ismini bu şekilde oluşturdum. Şimdi ee, altı D setleri de giydi arkadaşlar. Char'lar elli level olduğu için. Şimdi token'ımız hemen hemen her char'da iki yüz iki yüz elli bandında var. E abi Sun silahı zaten üç yüz küsür istiyor. E Moon silahı alsak nereye alacaksın? Normal standartında arkadaşlar şu levele kadar kasmış olduğun token'la yani silahını, Sun silahını iki üç parçanı da almış olman gerekiyor olması lazımdı. E, ama burada nedense token biraz az düşüyor. E, onun sebebini anlamış değilim. Bunun e, bir şekilde yolunu bulmam lazım. Nasıl bulurum, nasıl ederim bilmiyorum arkadaşlar. Ee, başka bir şey bilmiyorum. Bu arada şöyle bir sıkıntı var. Char'ların ismini değiştirdiğim için buff'lar kaymış arkadaşlar. Pain atmıyor. Mesela ben Pain'i kime atıyordum? Şeye atıyordum. Şu Gör üçe ekle abi. Bir de Warlock'e ekle. Ben de diyorum Char'lar neden ölüyor arkadaşlar? Şimdi buff'lar yalan olmuş. Buff'lar ziyan olmuş. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Warrior'a gelelim. Warrior'da kimden neye ne atıyorduk ona bakalım. Arkadaşlar Göre atıyormuşuz. Gör iki atıyormuşuz. Burada arkadaşlar Spear atıyormuşuz. Ee, Wizard'a atıyormuşuz. Burada da arkadaşlar Wizard ve Spear atıyormuşuz. Onun dışında Protect'i Warlock'a, e, şeyi de arkadaşlar Cleric'e atıyormuşuz. Buranın sistemi bu şekildeymiş. Buff'ları tekrardan oturtmam lazım.
Cleric'in botuna geliyorum kardeşim. Cleric'in botuna geldiğimde burada hemen e, buraya gölleri ekle abi. Gör ve Warlock ekle. Burada bunlar vardı zaten. Buraya ekle. Diğerlerini silmiyorum kardeşim. Neden silmiyorum? Çünkü eğer job'u çıkardığımda tekrar aynı muhabbet olmasın diye tekrardan şey yapmıyorum kardeşim. Buraya ekliyorum ki hem job isimleri hem de şey isimleri kalsın. Bir daha da sorun yaşamayayım. Bu bir sıkıntı olur mu? Çok sıkıntı olmaz kardeşim. Sorun içereceğini düşünmüyorum. O yüzden sizler de bu şekilde ekleyebilirsiniz. Healing Cycle'a geldiğimizde Warlock'a vermişiz. Göllere verdik büyük ihtimalle. Onun dışında Warrior'a vermişiz. Warrior'umuz nerede kardeşim? Satyr olarak geçiyor. Spear'e vermişiz. Başka Warlock, Wizard, Warrior, Wizard'lara vermişiz kardeşim. Bu şekilde bunu da ayarını yaptım. Şu anda gördüğünüz gibi char'ların buff'ları falan şekillenmeye başladı. Renk geldi. Sonra kardeşim kim var başka? Bard karakterimize geliyoruz. Bard karakterimizden de buraya arkadaşlar hemen Wizard'ları şöyle bir ekleyelim. Cleric'i ekleyelim. Önemli olanlardan. Warlock'umuzu ekledik. Spear'imizi de ekledik kardeşim. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı karakterimizi de buraya eklemiş olduk. Onun dışında Warlock'un şeyine geliyorum. Warlock nerede kardeşim? Warlock'un botu nerede? Warlock'un botunu niye bulamıyoruz? Warlock'un botunu hemen bulmamız lazım. Heh, Warlock'un botunu bulduk. Warlock'un botuna neden geldik? Aslında çok önemli şey değil ama e, Gör üç ve Gör ikiye de şu Screen Max'leri ekleyelim kardeşim. Onun dışında canavar gibi kasmaya devam. Penonlardayız arkadaşlar. Şurada bir tane G P var. Ben onu elle getirmek istiyorum hemen. Hop, Spear nerede kardeşim ya? Gel bakalım buraya G P'cik. Parti bir canlansın be. Şu parti bir canlansın. Gel gel gel. Warrior'umuz iş başında. Warrior'umuz çekiyor. G P geldi. Zerkler açıldı kardeşim. Zerkler açıldı. Aman ya Rabbi. Vuramadık lan. Niye vuramadık? Aga be. Aga be. Aga be. Şuraya bakar mısın be? G P şu anda inliyor kardeşim. Wizardlar falan coştu şu anda kardeşim. kırk ikili stafflar olmasına rağmen Warlock'a bakar mısın sen? Zehir üstüne zehir. Division'ı patlatıyor. Hop zınk. Hay yavrum benim be. Abi Euro Party gibisi yok ya. Euro Party gibisi yok. Warrior'umuz nerede bizim bu arada? Çalışıyor mu Warrior? Yok, Warrior çalışmıyor. G P olduğu için slotta çalışmıyor. Şu an slot canavar gibi öttürüyor kardeşim. Warlock zaten çalışıyor arkadaşlar. Yakın mobları çekiyor. Mire, Mireg attırıyorum arkadaşlar Warlock'a. Ee, Warrior Shard'dan Protect verdiğim için Warlock'un bak şu an Mireg atıyor. Yakında karakter varsa çekiyor. Onun dışında başka bir şey yok. G P eridi resmen arkadaşlar. G P resmen eridi.
Ataklarımızda arkadaşlar üç Wizard var. Life'lı bir şekilde vuruyor. Warlock'umuz var arkadaşlar. Hem atak yapıp hem zehir atıyor. Bir de Spear olarak arkadaşlar zaten malum bu çar var. Onun dışında arkadaşlar Bavçılarımız da tıkır tıkır şey yapıyor. Bu arada gördüğünüz gibi Warlock bakın mobları çekti. Ee, bu şekilde G P'nin slotumuzda G P varken de Warlock'umuz e, mob çekmeye devam ediyor. Warrior'umuz o arada yatıyor. Sıkıntı yok, dinlensin abi. G P öldüğü gibi zaten bakın Warrior koşmaya başlayacak. Hop. Kesti abi. dört tane falan token düştü. Bu arada job levelimiz on sekize ulaştı kardeşim. Ben şunu da kesmek istiyorum bir. Hop. Hop. Şuraya bir tane daha vurayım kardeşim. Hop. Hoba. Gel bakalım. Ha, S T R'miz, Warrior'umuz neden çalışmıyor? Hemen onu da buldum kardeşim. Hemen Warrior'umuzun neden çalışmadığını da buldum. Çünkü şurada lure kısmında şunu iptal edersek Warrior'umuz koşmaya başlar aga. Warrior'umuz çekmeye başlar. Getir bize mobları kardeşim. Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi char'ları penona oturtturduk. Page'leri açtık. Onun dışında job'umuzu taktık arkadaşlar. Kasılmaya devam ediyoruz. Yepyeni videolarla görüşmek üzere kardeşim. Hep en yenilerini çekmek istiyorum. Sizlere dediğim gibi arkadaşlar ikinci, üçüncü videoda da söylemiştim. Eğer solo olarak da bir seri istiyorsanız hangi karakterle Europe, Çin veya bu yıl arkadaşlar fark etmez, söylemeniz yeterli. Sizler için arkadaşlar ekstra bu parti dışında solo karakter de getirmek isterim. Onu da T F falan yaparız. Bunun şeyini sizlere bırakıyorum. Eğer yorumda belirtirseniz arkadaşlar onu da sizler için oluşturup kasmaya başlayacağım. Tabii ki de sizler isterseniz istemezseniz arkadaşlar parti şekilde devam. Bu arada arkadaşlar onu isteseniz bile parti zaten devam ettireceğim. Parti videoları devam edecek. Gelecek arkadaşlar. Bunlar doksan olacak. Gelişecek, itemlerini yapacağız vesaire arkadaşlar. Çok işimiz var bu partide. Kanala abone olmayı, arkadaşlar yorum yapmayı, like atmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.